altı milyon dolar değerinde özel bir uçak, dünyanın en pahalı spor arabaları, bir milyar doların üzerinde lüks bir mağaza ve paha biçilemez bir saray. Tüm bunlar dünyanın en zengin kadınının servetinin yüzde biri bile değil. Katar Kraliyet ailesinin en önemli kadın üyesi olan Şeyha Moza bint Nasır, dünyadaki tüm teknoloji milyarderlerinden daha fazla paraya ve güce sahip. Bu videoda sizi dünyanın en zengin kadınının hayatında bir güne götürmek istiyoruz. İlk olarak Şeyha Nasır'ın tam olarak ne kadar zengin olduğu, bilhassa özel servetinin neden on beş milyar dolar civarında olduğunun iddia edildiği sorusuna cevap vermek istiyoruz. Bu inanılmaz bir miktar olsa da onu dünyanın en zengin kadını yapmaz. Aslında çok daha fazla parası var. dört yüz milyar dolar civarında. Elon Musk'ın servetinin iki katından ve Yunanistan ya da Fas gibi ülkelerin toplam ekonomisinden daha fazla. Bu para Bint Nasır'ın ailesinden geliyor. Şeyha Moza, Katar emirinin üç eşinden ikincisidir. Bu üç eşin en çok okuyan ve kamuoyu önüne çıkanıdır. Hatta Katar Kraliyet ailesinin en önemli projelerinden bazılarının sorumluluğunu üstlenen tek kişidir. Ailesinin ülkenin tüm kaynaklarına sınırsız erişimi olduğundan dünyadaki hiçbir kadının emrinde Şeyha Moza'dan daha fazla para olmadığını söylemek yanlış olmaz. Elbette bu kadar zengin olması tesadüf değil. Birazdan nedenini anlatacağım ama öncesinde Şeyha Moza bint Nasır'ın hayatında klasik bir sabaha uyanalım. Günü genellikle Doha Kraliyet Sarayı'nda ya da daha doğrusu bu mülkte bulunan on beş saraydan birinde başlar. Burası Katar Kraliyet ailesinin tamamının yaşadığı yerdir. Her taraftan kapalı ve neredeyse erişilmez olan bu mülkün değeri en az bir milyar dolardır. İçeride neredeyse her şey saf altından yapılmıştır ve beş yüz lüks araba için özel bir garaj vardır. Bint Nasır Doha'da olmadığı zamanlarda ailesinin diğer birçok mülkünden birinde uyanır. Örneğin Londra'nın göbeğindeki yüz kırk milyon sterlinlik evlerinden birinde. Bu evlerden birinde on yedi yatak odası, on dört oturma odası, birkaç kapalı yüzme havuzu, sinema ve hatta özel meyve suyu barı bile vardır. Ayrıca Paris'in merkezinde devasa mülkleri, Umman'da kendine ait bir sarayı, Londra'nın en yüksek gökdeleninde ve hatta New York'ta sadece kraliyet ailesi hizmetçileri için tasarlanmış kırk bir milyonluk bir evi vardır. Bu arada Katar Kraliyet ailesinin sahip olduğu tüm gayrimenkullerin toplam değeri on milyar dolardır ve Bint Nasır için bu evlerden birindeki günlük rutin çoğunlukla aynıdır. yedi çocuğu evden ayrıldığından ve artık Arap dünyasının en önemli şahsiyetleri arasında yer alan prensler ve emirler olduklarından rahat bir yaşam sürmektedir. Dindar bir Müslüman olarak meyve suyu barında genellikle bir smoothie içmeden önce namaz kılar. Daha sonra tamamen farklı bir şeye odaklanır. Katar Vakfı'nın başkanı olarak yerine getirmesi gereken görevlere herkesten daha çok işi vardır.
Vakıf, ülkenin geleceğini güvence altına almaktan ve Katar'ı akıllı yatırımlara, petrol sonrası döneme hazırlamaktan sorumludur. Bu amaçla küresel şirketlere milyarlarca dolarlık yatırım yapar ve her zaman yeni yatırım fırsatları arar. Dolayısıyla gücü ve zenginliği sadece aile geçmişinden değil, her şeyden önce ekonomi bilgisinden gelir. Bu sayede lüksten ödün vermeden akıllıca harcamalar yapar ve büyük markalara yatırım yapar. Örneğin birkaç yıl önce Katar Devleti ile birlikte Londra'daki lüks mağaza Harrods'u bir milyar dolara satın almıştır. Bu nedenle sadece Valentino, Chanel ya da Jean Paul Gaultier marka kıyafetler giyer. Ayrıca Alman şirketlerinde de hisseleri vardır. Ailesi Volkswagen'in yüzde on yedisine, Deutsche Bank'ın yüzde altısına, Siemens'in yüzde üçüne ve Hapag-Lloyd'un yüzde on dördüne sahiptir. Ayrıca kendisi ve ailesi Paris Saint-Germain Futbol Kulübü'nün tamamına sahiptir. Bu küresel holdingler Bin Nasır'ın sadece borsa dünyasının en güçlü kadınlarından biri olmasını sağlamakla kalmaz, aynı zamanda düzenli olarak dünyanın en güçlü insanlarıyla bir araya gelmesini de sağlar. Bunun için büyük boy özel jetiyle metropolden metropole seyahat eder. Ailesinin de birkaç uçağı vardır. Ama Bin Nasır'ın yedi yüz kırk yedisi muhtemelen dünyanın en etkileyici özel jetidir. Normalde yaklaşık üç yüz elli koltuğu olan uçağın içi Nasır ailesi için özel olarak yapılmıştır. Bu kraliyet jetinde birkaç konferans odası, bir düzine ışıltılı banyo, devasa lüks yatak odaları ve saf mermerden yapılmış mobilyalar bulunur. Bin Nasır'ın hayatı genel olarak katıksız bir lüks içinde geçer. Sadece ailesinin araba filosunun değeri bile altmış beş milyon avronun üzerindedir. Bunların arasında Maserati, Porsche, Lamborghini ve Ferrari'nin en pahalı süper spor arabaları bulunur. Bin Nasır düşük bir profil çizme eğilimindeyken oğulları gaza basmayı sever. Çocukları zaman zaman beş milyonluk Bugatti Chiron, üç milyonluk Lamborghini Centenario ya da yepyeni bir Ferrari F on iki ile Londra'da yarışırken görülür. Bin Nasır'ın kendisi ise başka hobilerle uğraşır. Öğle tatilinde sık sık kızıyla oturup tamamen farklı bir şeye, sanata yatırım yapar. Bin Nasır büyük bir sanatseverdir ve devlet fonuyla her yıl sanata bir milyar dolar yatırım yapılmasını sağlamıştır. Andy Warhol ve Mark Rothko'nun tablolarının yanı sıra sanat tarihinin her döneminden sayısız sergiye sahiptir. Öğleden sonra Bin Nasır'ın genellikle randevularına gitmesi gerekir. Bunlara kurşunlara ve patlamaya dayanıklı araçlardan oluşan kraliyet konvoyuyla gider. Bu güvenlik önlemleri gereklidir çünkü kraliyet ailesinin bir parçası ve güçlü bir yöneticisi olarak sürekli tehlike altındadır. Öte yandan Arap dünyasında kadınların böylesine önemli pozisyonlara gelmesi son derece alışılmadık bir durumdur. Bu durumun şahsına yönelik aşırı eleştirilere ve artan güvenlik sorunlarına yol açması şaşırtıcı değildir. Bin Nasır genelde önemli bir toplantıya davetlidir. Öğleden sonra Angela Merkel, Joe Biden ve Emmanuel Macron gibi politikacılarla buluşacak ya da iki bin on FIFA Dünya Kupası ödül töreni gibi bir etkinliğe katılacaktır.
Boş zamanlarını hangi etkinliklerde geçirdiği bilinmese de birçok kişi onun spora büyük ilgi duyduğunu söylemektedir. Örneğin Dünya Kupası'nın Katar'a verilmesinde etkili olduğu ve düzenli olarak çocukları ve torunlarıyla birlikte futbol maçlarını izlediği söylenir. Ancak genel olarak hobileri daha entelektüel bir nitelik taşımaktadır. Akşamları işten sonra genellikle kendini gönül verdiği projelere adar. Örneğin halkının kültür ve eğitime erişimini sağlamak için yoğun çalışmalar yapacaktır. Ona göre Katar'ın petrol satışı sona erdikten sonra da başarılı olabilmesinin tek yolu eğitimdir. Defalarca okullarda daha fazla bilim öğretilmesi ve uluslararası sahneye ayak uydurmak için İngilizce ve Fransızcanın üniversitelerde resmi bilim dili olarak kabul edilmesi çağrısında bulunmuştur. Aynı zamanda uzun zamandır otoriter bir devlet olarak kalan ülkesinde basın özgürlüğünün arttırılması çağrısında bulunur. Ne var ki bazı konularda henüz başarılı olmamıştır. Bu da bizi bu videonun son noktasına getirmektedir. Şeyha Moza bint Nasır çok güçlü olmasına ve saf lüks içinde yaşamasına rağmen hayatı çok da kolay olmamıştır. Hatta yaygın görüşe göre bu kadar yükselmiş olması bile mucizedir. Katı dindar Katar'da kadınların hala çok az hakkı vardır ve kendilerini tamamen erkeklere tabi kılmaları gerekmektedir. Sadece kendi ailesinde bile pek çok erkeğin onun gücünden memnun olmadığı söylenir ve toplumun bazı kesimleri bir kadının böylesine önemli kararlar almasından hoşlanılmamaktadır. Bu kadar göz önünde olması da ayrıca etkileyicidir. Kocasının iki eşi daha olmasına rağmen Bin Nasır diğer iki eşle kıyaslandığında alışılmadık bir profil çizmektedir. Cesur ve özgürdür. Erkeklerin kendisine patronluk taslamasına izin vermez ve Katar Üniversitesi'nden sosyoloji diplomasıyla mezun olmuştur. bin dokuz yüz seksenlerde kocası onu ilk kez halka tanıttığında büyük protestolar bile olmuştur. Çünkü o zamanlar Katar'da Müslüman bir kadının halka gösterilmesi uygun görülmüyordu. Şeyha Moza bint Nasır tüm bunlara rağmen kendi yolunu çizmiştir. Pek çok kişi Katar'ın bugün herkesin bildiği zengin bir devlet haline gelmesinin arkasında onun olduğunu söyler ama ona yönelik eleştiriler de vardır. Örneğin birçok kişi onun devletin otoriter yöntemlerini örtbas etmek ve Katar'ı olduğundan daha modern ve açık göstermek için bu kadar göz önüne çıkarıldığını söylemektedir. Dahası kendisi bir kadın hakları aktivisti olarak da görülmemektedir. Çünkü hiçbir zaman kadın hakları için ciddi ciddi mücadele etmemiştir. Sadece bir kadının ancak başarılı ve eğitimli bir kocası varsa başarılı ve eğitimli olabileceğini göstermiştir. Bununla birlikte bir kadın olarak önemli kararlar alınabileceğini göstermesi bile birçok Arap kadını için rol model teşkil etmektedir. Bint Nasır hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.